Kanka herkes teneffüste dışarıya çıktı. Sen neden sınıfta oturuyorsun? Oğlum matematikten sınav var ya, ona çalışacağım. Ayrıca git başımdan, ben senin niyetini biliyorum, beni vazgeçirmeye çalışma. Kanka seni neden vazgeçirmeye çalışayım? Tabii ki çalış, yüksek not al. Maaşı çok olan iyi bir iş bul. Çünkü gelecekte hastane masraflarını karşılamak için çok paraya ihtiyacın olacak. Lan ne alakası var şimdi hastanenin hastanenin benim ders çalışmamla? Alakası olmaz mı kanka? Şimdi millet dışarıda oynayıp kantinde goy goy yaparken sen de burada yalnız başına ders çalışıyorsun. Bu sınavdan diyelim 80 puan aldın. Eğer ki diğer sınavdan 75 puan alırsan ailen başlayacak sana baskı yapmaya. Sen ne yapacaksın peki? Ne yapacağım? Bir sonraki sınavdan 80'in üzerinde puan alabilmek için daha çok çalışacaksın. Diyelim ki çok çalıştığın için diğer sınavdan 90 puan aldın. O zaman ne olacak peki? Ne olacak? Ne olacak? Komşu çocuğu 100 puan alacak. Annem baban diyecek ki sen 90 puan almışsın da bak komşunun çocuğuna 100 puan almış. Komşu çocuğuna yetişebilmek için bu sefer daha da çok, daha da çok çalışacaksın. Nefes almaya vaktin olmayacak. Üniversite sınavıydı, KPSS'ydi derken iş buldum, çalıştım falan. Bir bakmışsın 40 yaşına gelmişsin. Çocukluğunu, gençliğini yaşayamadan yaşlanmışsın. Ondan sonra ben ne yaptım deyip kafanı taşlara vuracaksın. <laughs> Ben nasıl bir insanım? Ben kendime bunu nasıl yaptım ya? <laughs> Kendimden özür diliyorum. <laughs> Gençliğimi yaşayamadan yaşlandım ya, yaşlandım, yaşlandım. Ne yapacağım peki ben? Boş ver ders çalışma be ya. Git gez, herkes dışarıda. Git kantinde goy goy yap. Boş ver dersi. Aynen vallahi çok haklısın. Kuzen nasıl gidiyor ya? Güzel gidiyor ya. Lisenin bitmesini bekliyorum. Üniversiteyi Almanya'da okuyacağım. He, Almanya'da okuyacaksın. İyiymiş. Kanka şimdi bak sen oraya gidersin. Orada okursun. Sonra orada kalırsın. Yok ülkeden beyin göçü oluyor, herkes kaçıyor falan diye beni vazgeçirmeye çalışma, vazgeçiremezsin. Hayır oğlum manyak mısın? Niye vazgeçirmeye çalışayım ya? Oku tabii ki, hayatın kurtulur Almanya'da. Tabii anne baban biraz erken yaşta ölürler, o sıkıntı. Lan oğlum annem babam ben Almanya'ya gidiyorum diye neden ölsünler? Bak kuzen, diyelim ki Almanya'ya gittin. Yol masraflarını falan saymıyorum, uçak biletini falan, onlar benden olsun. 1+1 ev tuttun. Kaç para? 1000 euro. Sabah kahvaltın ne kadar? 8 euro. Öğlen yemedin diyelim. Akşam yemeğin en kötü hamburgercide yesen 10 euro. Aylık ne yapar? 600 euro. Okul harçlığıydı, kitabıydı, yol parasıydı. Onlara da 1000 euro gitse aylık 2600 euro yapar toplamda. Senelik ne etti? Ne etti? 31.200 euro etti. Diyelim ki 4 yılda okulu bitirdin. Çarp 4 ile 124.800 euro yapar. Euro ne kadar şu anda? Ne kadar? 18 lira 60 kuruş. 124.800 euroyu 18 lira 60 kuruşla çarparsak 2.321.280 lira yapar. Senin babanın maaşı kaç para? 10.000 lira. Baban yemese, içmese, bütün parayı biriktirse, sadece sana yollasa bile 4 yılda 480 bin lira para yollayabilir sana. Oğlum yeter ki okusun diye elindekini avucundakini her şeyi satacak. Yetmeyecek. Ne yapacak? Gidecek bankadan kredi çekecek. Bakacak ki kredi çekmeyle de olmuyor bu iş. Kredi taksitleri falan aksayacak.
Bu sefer gidip tefeciden para alacak. E malum tefeciye de bulaşırsa zaten Allah rahmet eylesin. Anneciğim babacığım ben size nasıl bir kötülük yaptım? Gencecik yaşta hem annesiz hem babasız kaldım. Ne yaptım ben? <laughs> Ben annemin babamın ölmesini istemiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Gitme Almanya'ya veya oku Türkiye'de işte. Aynen aynen çok haklısın ya, ne işim var benim Almanya'da? Kanka 25 yaşında bisikletle dünya turuna çıkmak istiyorum. İnsanın hayalleri olması çok güzel bir şey kanka. Kardeşim bu hayal değil, hedef hedef. Yapacağım bunu. Bence bisikletle dünya turu gerçekleşmeyecek bir hayal kanka. Saçmalama ya, olur mu öyle şey? İnsan isterse her şeyi başarır, tamam mı? Peki kanka dünyada kaç ülke var biliyor musun? Kaç tane var? 236 tane. Dünyanın yüz ölçümü ne kadar? Ne kadar? 509 milyon 209 metrekare. Her bir saatte 10 kilometre gezsen kaç sene yapar? Kaç sene yapar? 74 sene. Sadece yol yapmayacaksın ki ama. Yemen var, içmen var, tatilin var. 35 senede onlara eklesek etti mi sana 114 sene? 25 yaşında başlayacağım dedin. Senin dünya turunu tamamlayabilmen için 139 yaşına kadar yaşaman gerekiyor. Yani bildiğin senin dünya turu ahirette tamamlanıyor. Ne yapacağım peki ben? Otur evinde be ya. Oha uzaylı. 500 ışık yılı uzaktaki gezegenimden buraya barış için geldim. İyi ettin de yalnız çok yanlış zamanda geldin. Neden ki? Dünyanın hali ortada. Ozon tabakası delik. Buzullar eriyor. Rusya-Ukrayna savaşı var. 3. Dünya Savaşı desen eli kulağında. Bir de üstüne üstlük seni görürlerse var ya, çarşı iyice karışır. Gezegenler savaşına kadar gidebilir olay. Peki ne yapayım ben? Dön gezegenine be ya. Ne yapayım, döneyim o zaman.
Oğlum neden arkadaşına zarar verecek davranışlarda bulunuyorsun? Arkadaşının kulağına leblebiyi nasıl soktun? Nasıl çıkacak şimdi o?
Hocam leblebi yiyorduk. Ben şaka olsun diye kulağın içine leblebi soktum. O anda elimle de vurdum. Leblebi biraz fazla içeriye gitti. Ama sizin niye bu kadar telaş ettiğinizi anlamadım hocam.
Neden telaş etmeyeyim oğlum? Nasıl çıkacak o şimdi yani? Operasyon gerekiyor belki de.
Hocam derste çok kas kafalısınız. Bir kulağınızdan giren diğer kulağınızdan çıkıyor diyordunuz ya. Çıkar işte öyle. Kamil bana kantinden bir tane çay bir tane de tost kap gel. Okulun spor salonundayım, tamam mı?
Tamam hocam, hemen getiriyorum.
Kamil kantinden bana bir Türk kahvesi kap gel hadi. Sen ne zaman bana Türk kahvesi getirsen bol köpüklü oluyor. Sana torpil geçiyorlar herhalde.
Aynen hocam, olabilir.
Kamil hayırdır lan, ne arıyorsun kantinde? Gene bedenci ayakçılık mı yapıyorsun?
Kanka öyle deme ya. Ne yapayım yani? Adam istiyor, ben de getirmek zorunda kalıyorum.
Ya oğlum bildiğin seni hizmetçi gibi kullanıyor ya. Valla sinirim bozuluyor ha. Ben bu işi çözeceğim oğlum, merak etme sen.
Kanka valla bu işi çözersen çok sevinirim ama benim başımı belaya sokma bu adamla, tamam mı?
Tamam tamam sen merak etme.
Buyur evladım, ne oldu, bir sorun mu var?
Müdür bey 9C'deki Kamil'i beden eğitimi öğretmeni uşağı gibi kullanıyor. Bütün getir götür işlerini ona yaptırıyor. Bu çocuk buraya eğitim almaya mı geliyor, uşaklık yapmaya mı geliyor?
Tamam evladım, ben konuşurum beden eğitimi öğretmeniyle.
Buyurun müdür bey, Beni çağırmışsınız.
Hocam hakkınızda şikayet var. Öğrencilere getir götür işlerinizi yaptırtıyormuşsunuz. Bu uygun bir davranış değil. Lütfen bunu sonlandırın.
Peki müdür bey, özür dilerim, yanlışımı anladım, bir daha böyle bir davranışım olmayacak.
Bir de rica etsem bu davranışta bulunduğunuz öğrencilerden özür dileyebilir misiniz?
Peki müdür bey, tamam. Yaptığımız davranışın yanlış olduğunu anladığımızı göstermek amaçlı onlardan da özür dilememiz gerekiyor. Kamilcim burada mıydın?
Buradayım hocam, çay mı getireyim?
Hayır Kamilcim, buraya senden özür dilemeye geldim. Bundan sonra hiçbir işimi sana yaptırmayacağım. Daha önce yaptırdığım işler için de beni affet lütfen.
Hocam ben de çayınızı ve kahvenizi getirirken içine tükürüyordum, tostunuzu da yalıyordum. Bundan sonra onları yapmayacağım. Evet çocuklar, yazılı notlarınızı okuyorum. Hasan 10 puan almışsın.
Ya ben şimdi anneme zayıf not aldığımı, 10 puan aldığımı nasıl söyleyeceğim ya? Beni var ya gebertir. Evet, anneme zayıf not aldığımı nasıl söyleyeceğimi buldum. Anneciğim merhaba, kolay gelsin. Merhaba oğlum, hoş geldin. Matematik sınavından kaç almışsın? Oha anne ya, nasılsın diye sormadan matematik sınavından kaç almışsın diye soruyorsun ya. Sana matematik sınavından 100 aldım desem ne yaparsın? Ne yapayım oğlum, sevinçten deli olurum. Anneciğim sen sevinçten deli olursan seni akıl hastanesine yatırırlar. Ben de annesiz kalırım. Başımıza bunca şey gelmesin diye ben de matematikten 10 puan aldım. Oğlum annesiz kalmayacaksın ama hem babasız hem de sakat kalacaksın. Neden ki anne? Çünkü 10 puan aldığını baban duyunca baban deli olacak, senin de bir taraflarını kırıp sakat bırakacak.
Hasan oğlum, ödevlerini neden yapmıyorsun? Neden ders çalışmıyorsun sen?
Hocam ödev yapmıyorum, ders çalışmıyorum demeyelim de potansiyelimin farkına varıyorum diyelim.
O ne demek oğlum? Ne saçmalıyorsun sen?
Hocam ben artık pozitif düşünceye inanıyorum, her şeyi pozitif yorumluyorum.
Hasan ben senin hakkında hiçbir şey pozitif yorumlayamıyorum oğlum. Bir sürü zayıfın var.
Hocam çok zayıfın var demeyelim de beden eğitimi, resim ve de müzik dersin iyi diyelim.
Hasan oğlum bak beni delirtmeye başlıyorsun. Delirtme beni. Tembelsin oğlum, tembel.
Hocam tembelsin demeyelim de yorgun doğmuşum diyelim.
Tüm bunların yanında bir de üstüne üstlük sınavda kopya çekiyorsun.
Hocam kopya çektim demeyelim de sınavdan daha iyi not alabilmek için başka kaynaklardan yardım aldım diyelim.
Peki oğlum, hadi müdürün yanına gidiyoruz. Bu zırvalarını müdüre de anlatırsın.
Hocam yani ben şimdi disipline mi gidiyorum?
Disipline gidiyorsun demeyelim de müdürü ziyarete gidiyorsun diyelim.
Hocam yemin ederim yıktınız şu an beni. Pozitif düşünce falan kalmadı, yıkıldım yemin ederim.
Yıkıldın demeyelim de uzandın gökyüzünü izliyorsun diyelim.
Ben 20 yıllık öğretmenim. Sizin kadar tembel bir sınıf görmedim. Madem okumayacaksınız neden geliyorsunuz okula oğlum? Hasan söyle bakalım neden geliyorsun oğlum okula? Babanın parasına yazık değil mi? Hocam ben sohbet etmek için geliyorum. Başka ne için geliyorsun? Bir de boş zamanlarımı değerlendirmek için geliyorum hocam. Aferin oğlum aferin. Böyle devam et, tamam mı? Buse sen neden geliyorsun okula? Hocam renkli kazaklarımı göstermek için, defile yapmak için, bir de sıraların üzerine resim çizmek için geliyorum okula. Ya içinizde aklı başında bir tane öğrenci yok ya. Ahmet sen neden geliyorsun okula? Hocam ben de derslerde uyumak için, teneffüse çıkmak için, bir de kantin bütçesine katkıda bulunmak için geliyorum okula. Bilal senin de saçma sapan okula gelme sebebini duyalım. Neymiş oğlum?
Hocam benim de okula gelme sebebim sınıftakilerle dalga geçmek için, sınıfı azdırmak için, öğretmenleri sinir etmek için.
Aferin oğlum, çok güzel başarıyorsun. Bundan sonra ben de sizlere bir şey öğretmek için değil de sadece maaş almak için geleceğim okula.
Arkadaşlar ben sizin kötülüğünüzü istiyor olabilir miyim? Siz iyi olun diye uğraşıyorum devamlı. Ama bu şekilde devam ederseniz, ders çalışmazsanız, ödevlerinizi yapmazsanız sınıfta kalacaksınız.
Hocam çok güzel konuşuyorsunuz, çok güzel nasihatler veriyorsunuz ama siz bu öğrencilerin dilinden konuşmuyorsunuz.
Türkçe konuşuyorum oğlum, daha ne konuşacağım? İngilizce mi konuşacağım? Sanki İngilizce biliyorsunuz da hepiniz İngilizceden kalmışsınız zaten.
Hocam kastettiğim lisan değil. Ben haylaz öğrenciye hitabe diye bir şey yazdım. Müsaade ederseniz onu okuyayım. Beni daha iyi anlarsınız o zaman.
Peki gel bakalım oku oğlum. Eğer ki arkadaşlarının düzelmesini sağlayacaksa ben her şeye razıyım.
Ses 1 2 3 ses. Sesim nasıl arkadaşlar?
Hasan oğlum işi sulandırma, okuyacaksan oku hadi.
Haylaz öğrenciye hitabe. Ey haylaz öğrenci! Birinci vazifen bütün öğretmenlere yalakalık yapmaktır. Sınıfta kalmamanın yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. Sınıfta seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dişi ya da erkek inekler çıkacaktır. Bir gün sınıfta kalacağım diye endişelenirsen sınıfta kalmamak için bütün kopya çeşitlerini deneyeceksin. Bu kopyalar arkadaşlarının kağıtları ya da senin ufak yazıtların olabilir. Kopya vermeyen ya da ispiyoncu arkadaşlar bu dünyada emsali görülmemiş bir işkenceyle mahrum kalabilirler. Cebren ve hile ile tımarhaneye benzeyen sınıfın bütün köşeleri zapt edilmiş, bütün hocalar başına dikilmiş ve bütün inekler sınıf dışarı edilmiş olabilir. Bütün bu eziklikler içinde bile bütün hocalar egolarını tatmin etmek için birbirinden kazık sorular sormuş olabilirler. En büyük vazifen sınav kağıdını doldurmaktır. Muhtaç olduğun bilgi cebindeki küçük kopyada mevcuttur. Nasıl hocam, beğendiniz mi öğrenciye hitabı? Arkadaşlara kesin faydası olmuştur değil mi?
Hocam isterseniz öğrenciye hitabe yazdım. Kalkayım tahtaya okuyayım dediğinde dilim lal olaydı da sana gel tahtaya oku demeyeydim.
Haylaz öğrenciye hitabe. Ey haylaz öğrenci! Birinci vazifen bütün öğretmenlere yalakalık yapmaktır. Sınıfta kalmamanın yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. Hocam sizden bir isteğim olacaktı. Buyur evladım, söyle bakalım ne istiyorsun? Öğretmenim ben çok zekiyim ve direkt bir üst sınıfa geçmem gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir şey imkansız ama yine de istersen bir müdüre soralım. Müdür bey Ali çok zeki olduğunu ve de bir üst sınıfa geçmesi gerektiğini söylüyor. Ben de ona böyle bir şeyin imkansız olduğunu ama yine de müdür beye danışmamız gerektiğini söyledim.
Tamam bakalım, ben birkaç tane soru sorayım Ali'ye. Ali söyle bakalım, 6 kere 6 kaç eder?
36 hocam.
Japonya'nın başkenti neresidir?
Tokyo.
İstanbul kaç yılında fethedildi?
1453 yılında.
Cumhuriyet ne zaman ilan edildi?
29 Ekim 1923 yılında hocam.
Aferin sana, bütün sorulara doğru cevap verdin.
Müdür bey izniniz olursa ben de birkaç tane soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun hocam, sorun.
Ali söyle bakalım, ineklerde 4 tane bende 2 tane olan şey nedir? Bacak öğretmenim. Doğru. Peki senin pantolonun içinde olup benim pantolonumun içinde olmayan şey nedir? Cepler öğretmenim. Doğru. Tamam Ali'cim sen çıkabilirsin. Biz müdür beyle bir değerlendirme yapalım. Evet müdür bey, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hocam son iki soruya ben cevap veremedim, bu velet cevap verdi. Biz bunu bir değil iki sınıf birden atlatalım.
Öğrenciler arası atışma yarışmamıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünün yarışmacıları Hasan ve Bilal. Hasan ve Bilal atışacak. Sizin alkışlarınız birinciyi belirleyecek. Hemen Hasan ve Bilal'i sahneye davet edelim ve de yarışmamız başlasın. Evet, başla bakalım Bilal.
Yok yok, önce sen başla.
Peki o zaman başlayayım. Görünen kopya kılavuz istemez.
Öğrenciyi altın sınıfa koymuşlar, ille de teneffüslemiş.
Bana hocanı söyle, sana kaç alacağını söyleyeyim.
Kopyayı çeken sıfırına katlanır.
Sözlüğe kalkan ön sıraya sarılır.
Keskin sirke küpe, uslu öğrenci sınıfına zarar.
Her öğrencinin kalbinde 100 puan yatar.
Öğrenci dediğin çektiği kopyadan belli olur.
Kitabın yenisi, hocanın eskisi makuldür.
Kopyasız öğrenci meyvesiz ağaç gibidir.
Akıl akıldan, 100 puan hepsinden üstündür. Bilal ve Hasan'a bu güzel atışma için çok teşekkür ediyoruz. Bizi çok eğlendirdiler. Şimdi birinciyi sizin alkışlarınız belirleyecek. Bilal diyenler, Hasan diyenler ve günün kazananı Hasan. Teşekkürler, teşekkürler, sağ olun. Çok sağ olun, teşekkürler. Herkese çok teşekkürler.
Müdür bey merhaba.
Merhaba, buyurun beyefendi.
Müdür bey, ben aslında din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeniyle görüşmek istemiştim ama öğrenci kayıtları için öncelikle sizinle görüşmem gerektiğini söylediler.
Tabii buyurun, çocuğunuzu mu kayıt ettirmek istiyorsunuz okulumuza?
Yani onun gibi bir şey ama durum biraz karışık.
Nasıl yani, anlamadım.
Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenine sormak istememin sebebi de buydu zaten. Durum biraz karışık. Şimdi ben Mevlüt adında bir çocuğu sizin okulunuzda yazdırsam, bütün masraflarını karşılasam, ben her gün Mevlüt okutmuş olur muyum? Bunu soracaktım.
Yazık kafana.
Aman Allah'ım, John ne oldu sana böyle?
Okulda arkadaşlarım dövdü Father.
Dövdüler mi? İnanamıyorum, nasıl böyle bir şey olabilir? Sen ne yaptın peki?
Ben bir şey yapmadım Father, karşılık falan vermedim.
Karşılık vermemekle çok iyi etmişsin. Haklıyken haksız konumuna düşebilirdin. Ben yarın okul yönetimiyle görüşüp o çocuğun gerekli cezaları almasını sağlayacağım.
Oğlum ne oldu sana böyle, üstünden tır mı geçti senin?
Okulda arkadaşım dövdü baba. Ah! Ne oldu baba? Sen niye vuruyorsun, zaten dayak yiyip geldim eve ya.
Oğlum ben sana kaç kere dayak yiyip eve gelme demedim mi? O seni döverken sen ne yaptın?
Bir şey yapmadım baba. Ah! Şimdi niye vurdun baba?
Senin elin armut mu topluyordu hayvan herif? Amerika'da yapılan arkeolojik çalışmalarda yerin 25 metre altına inmişler ve de telefon kabloları bulmuşlar. Benim Amerikalı atalarım asırlar öncesinde telefon kullanıyormuştu. Türkiye'de yapılan kazılarda da arkeologlar yerin 50 metre altına inmişler. Ne bulmuşlar peki? Hiçbir şey bulamamışlar. Demek ki benim atalarım da asırlar öncesinden beri cep telefonu kullanıyormuş.
Kanka bazen şeytan diyor ki bırak git her şeyi, Flash TV'de halay başı ol. Kafa pırıl pırıl.
Oğlum gene sen ne diyorsun ya?
Kanka kafamda cevabını bulamadığım bir sürü deli soru var. Kanka mesela neden serçe parmak uçmuyor? Neden köpek balıkları havlamıyor? Neden Lady Gaga'nın gagası yok? Neden Apple Store'da elma satılmıyor? Neden zenci annelerin sütü kakaolu değil?
Yemin ederim geri zekalılardan tesbih yapılsa sen imame olursun.
Ne demek gerizekalı kanka? Gerizekalı olsam ben bunları sorgulayabilir miyim acaba? Ah! Ya niye vuruyorsun kanka ya?
Oğlum sen gerizekalının ete kemiğe bürünmüş halisin lan. Yemin ederim kelebek seni görse niye ben bir gün yaşıyorum da bu gerizekalı 70 yıl yaşıyor diye isyan eder lan. Vay be, o kadar takım arasından Trabzonspor'da şampiyon oldu. Çok sevinmişler, bir sürü de kutlama yapmışlar. Anne sen hangi takımı tutuyorsun? Ben de Nevresim takımını tutuyorum oğlum. Hadi kalk bırak şu telefonu elinden de sen de bir ucundan tut. Anneciğim bir şey sorduk hemen iş kitledin ya. Yemin ederim beyninin yarısının işlevi iş kitlemek, diğer yarısının işlevi de laf sokmak. Ellerimin işlevi de sana terlik fırlatmak. Bak daha oturuyor, kalk ayağa.
Oğlum madem ödev yapmayacaksınız, ders çalışmayacaksınız, zaten yazılıdan sözlüden de hep sıfır alıp duruyorsunuz. Neden geliyorsunuz siz okula? Ahmet oğlum söyle bakalım, niye geliyorsun ya? Niye?
Hocam valla benim gelme sebebim teneffüslerde koridorda diye bağırıyoruz ya. Ben onu çok seviyorum hocam, o yüzden geliyorum okula.
Oğlum okula gelmek için böyle saçma sapan sebep mi olur ya? Hasan sen neden geliyorsun peki oğlum?
Hocam ben de ne yapayım diye laf koymayı çok seviyorum. Okula gelmesem bu lafı kime koyacağım? O yüzden geliyorum okula.
Yani öğrenmek için, eğitim almak için gelmiyorsunuz da okula. Bunlar için mi geliyorsunuz? Yemin ederim şu okulda geçirdiğiniz zamandan dolayı devlete zararsınız siz oğlum ya. Bilal senin okula gelmek için saçma sapan sebebin nedir?
Seni hiç alakadar etmez.
Nasıl konuşuyorsun oğlum sen benimle öyle ya?
Hocam yanlış anladınız. Ben de seni hiç alakadar etmez diyerek laf koymayı seviyorum. O yüzden okula geliyorum demek istedim.
Buse senin okula gelme sebebin nedir? Allah'ını seversen de ki öğretmenim ben eğitim almaya geliyorum. Bir şeyler öğrenmeye geliyorum ama kafam basmıyor. O yüzden başarısızım de. Benim de tutunacak bir dalım olsun. Yoksa bu saçma sebeplerden dolayı yemin ederim gideceğim, istifa edeceğim artık.
Hocam maalesef size tutunacak bir dal veremiyorum.
Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi.
Şarkısını çok seviyorum ama annem evde söylememe izin vermiyor. Ben de o şarkıyı söyleyebilmek için okula geliyorum.
Ya yemin ederim eğitim bitmiş ya, bitmiş bitmiş. Ya kanka sınıfın en çalışkan öğrencisisin. Bütün sınavlardan 100 alıyorsun. Takdir alacaksın. Zekisin, başarılısın. Bu kadar alçak gönüllü olma abi.
Ya oğlum ben alçak gönüllü falan değilim. Sizin bir taraflarınız kalkmış. Kendinizi bir bok sanıyorsunuz. Beni de alçak gönüllü biriymişim gibi görüyorsunuz. Omzuma falan vurma, bana dokunma. O elini bir tarafına monte ederim. Kimsiniz oğlum siz? Pis ezik tembel öğrenciler sizi. Haddinizi bilin oğlum. Benimle konuşurken aldığın notlar kadar kelime kullan bundan sonra.
Arkadaşlar bundan önce ödev yapmadınız, dersleri dinlemediniz, yazılılardan, sözlülerden kötü not aldınız. Yok sü, yok ne yapayım, bana gibi saçma sapan kelimelerle, akımlarla beni sinir ettiniz. Ama artık size sinirlenmeyeceğim. Ayrıca şiddetle uygulayıp kötü davranmayacağım.
Hocam en sonunda bizi çok sevdiğinizi anladınız değil mi?
Ah evladım, ben de öyle olmasını çok isterdim ama size iyi davranmak zorunda olmamın sebebi o değil.
Nedir peki hocam?
Şu anda öğretmen masasında oturan müfettiş hanım yüzünden. Çünkü beni Milli Eğitim Bakanlığı'na şikayet etmişsiniz. Bir kere daha size kötü davranırsam veya şiddet uygularsam öğretmenlikten atacaklar beni.
Anında atarız. Evet hocam, anında atacaklar. Babama da söylediler. Hatta babam müfettiş hanımla konuşmuştu.
Sen mi şikayet ettirdin beni oğlum? Sen mi ispiyonladın? Seni hiç unutmayacağım oğlum, tamam mı? İki gözüm hep üstünde olacak senin, tamam mı oğlum? Müfettiş hanım, bizim sınıfta yaşanan olaylar her sınıfta olabilecek şeyler. Arada böyle ufak gerginlikler olur. Ama şunu bilin, benim parolam sevgidir. Ders anlatırken çocukların derse odaklanması için Bir anlatım tarzım vardır, doğru. Yalnız kesinlikle şiddet amaçlı kimseye bir davranışım olmadı.
Hocam ben bir kere ödevimi yapmadığımda bana sıra fırlatmıştınız ya.
Ama yumuşak attım ya, yumuşak atmıştım. O düşerken biraz kendi ağırlığıyla hız kazandı.
Demek öğrenciye sıra fırlatmak.
Bilal'cim unutma ki ben sana neden ödevini yapmadın dediğimde sen de seni hiç alakadar etmez diye cevap vermiştin.
Unutur muyum hocam? O lafı koyduktan sonraki surat ifadeniz hala gözümün önünde.
Demek unutmadın. Bu yaptığını da unutma evladım, tamam mı? Çünkü ben unutmayacağım Bilal'cim. Unutmayacağım Bilal.
Hocam veli toplantısında da bu çocuğun gerizekalılık geni sizden geliyor demek ki deyip bir öğrenci velisini dövmüştünüz.
Ahmetciğim her şey her yerde konuşulmaz. Orada ağır tahrik vardı bana, o yüzden bir sinirlenmiştim biraz.
Hocam biraz mı sinirlendiniz? Öğrencinin velisinin kafasını kalorifer peteğinin arasından itfaiye gelip çıkartmıştı.
Ya oğlum sizin derdiniz ne lan? Beni bitirmek mi istiyorsunuz ya? <laughs> Allah Allah.
Hocam öğrencilerden hakkınızda hiç iyi şeyler duymuyorum. Hocam bir kere de yazılı sonuçlarımızı okurken yazılı kağıtlarını yemiştiniz. Yok artık hocam, yazılı kağıtlarını yemek nedir?
Müfettiş hanım, orada sinirlendiğimden dolayı değil de biraz kan şekerim düşmüştü. Vücudumun life ihtiyacı vardı. Lif ihtiyacımı gidermek amaçlı biraz yazılı kağıtlarını kemirdim yani. Ayrıca Hasan'cım şunu hatırlatmakta da fayda görüyorum. O yazılıdan 29 almıştın. Hocam 2 puan daha verin 31 puan olsun diye çok ısrar etmiştin. Çocuklar o günler geride kaldı. Tedavimi oldum geldim ve düzeldim. Artık sinirlendiğimde ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Tüm sinirlerim alınmış gibiyim. Çok sakinim. Kendimi marshmallow gibi hissediyorum. Yumuşacık. Hadi artık dersimize başlayalım. Kitaplarımızın 31. sayfasını açın bakalım.
Hocam ben yalnız kitabımı evde unutmuşum.
Aa, evde mi unutmuşsun? Dakika bir gol bir yine başladık.
Hocam ne oluyor, sinirleniyor musunuz yoksa?
Hayır müfettiş hanım, sinirlenmiyorum. Olur mu öyle şey? <laughs> Ya gayet sakinim. Evet çocuklar, dersimize başlayalım artık. Bilal oğlum ne yapıyorsun sen?
Hocam babam mesaj atmış da ona cevap yazıyordum.
Tabii oğlum yaz yaz, cevap yazmak önemli. Hatta şey yaz, baba gelin çay kahve içelim yaz. Çünkü burası okulda ders işlenen bir sınıf değil, çay bahçesi.
Hocam ne oldu, sinirleniyor musunuz yoksa?
Yok müfettiş hanım, neden sinirleneyim? Bunda sinirlenilecek ne var? Bir öğrencinin çıkartıp derste telefonuyla oynaması çok normal yani. Hasan oğlum sen tahtaya gel bakalım, sana birkaç soru sorayım. Evet Hasan söyle bakalım. Türkiye'deki akarsuların ortak özellikleri nelerdir?
Hocam ortak özellikleri akarlar. Hepsi akarsudur. Hepsinde su vardır. Tepeden aşağı doğru akarlar.
Yok oğlum bu değil, cevap bu değil. Bir dakika ben senin bir şöyle bir sallayayım da kafan yerine gelsin, beynin yerine otursun bir dakika.
Aa, hocam ne yapıyorsunuz? Hocam ne yapıyorsunuz ya? Hocam ne yapıyorsunuz? Şiddet uyguluyorsunuz ama. Evet hocam şiddet uyguluyorsunuz bana.
Hayır evladım uygulamıyorum, bak böyle yapsaydım şiddet uygulamış olacaktım.
Ah. Hocam vurdunuz işte bana.
Hayır evladım işte bak böyle yapsam diyorum.
Ah.
Şiddet uygulamış olurum ama öyle yapmadım ki.
Hocam vuruyorsunuz bana, tokat atıyorsunuz işte.
Oğlum ben onu kızdığım için değil, uygulama olarak göstermek için vuruyorum.